Saygıdeğer halkımız, bugün A K P'gillerin ve reisinin talimatlarıyla hareket eden, devletin hazinesinden aşırılan paralarla beslenen maaşlı trolleri ve sahiplerini yargıya taşıdık. A K P'gillerin ve reisinin yönetiminde faaliyet yürüten bu maaşlı troll ordusunun en başta gelen görevleri A K P'giller ve reisini eleştiren kişileri sosyal medyada, dijital dünyada olmadık iftiralarla, hakaretlerle, galis küfürlerle linç etmek, itibarsızlaştırmak, aşağılamak. Kimi hedef tahtasına koyarlarsa hedefe oturtulan kişinin başına mutlaka bir iş geliyor. Ya işinden oluyor, ya içeri atılıyor, ya da tehdit ediliyor. Yani dijital dünya ile sınırlı kalmıyor saldırı. Emekçi halkımız kanıyla canıyla yaşıyor. Ekonomi dibe vurdu. Her şey ateş pahası. İşsizlik aldı başını gidiyor. Enflasyon rekor üstüne rekor kırıyor. Türk lirasının esamesi okunmuyor. Türk ekonomisi dolarizasyon, spekülasyon sömürüsüne mahkum ediliyor. İşçilerimiz, kamu emekçilerimiz, köylümüz, kısacası değer yaratan, üreten bütün emekçiler sefalet ücretlerine mahkum ediliyor. Halkımız bütün faturaların ağırlığı altında eziliyor. Ama devlet hazinesinden beslenen ve sayıları altı bini bulan, yalan üretmekten başka bir işi olmayan ak trollere yüksek maaşlar bağlanıyor. Neden? Yalan söylesinler, A K P'gillerin işine gelmeyen gündemleri sabote etsinler diye. Gerçekleri gösterenleri karalasınlar, aşağılasınlar, onlara iftiralar atsınlar, gerçekleri ters yüz etsinler, yalanları, yanlışları doğru olarak kabul ettirsinler diye. Bunlar özenle seçilmiştir. İnsani hiçbir değer bulunmaz bunlarda. Tıpkı emirleri altında oldukları A K P'giller ve reisi gibi gönüllüce insanlıklarından sıyrılmışlardır bu insan müsveddeleri. İşte saygıdeğer halkımız, Türkiye'nin en vatansever, en halksever, en kamucu partisi olan ve insan, hayvan, bitki, doğa sevgisinin mücadelesine temel alan Halkın Kurtuluş Partisi olarak başta A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ile maaşlı troller hakkında Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanan hakaret, görevi kötüye kullanma, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçlarını işledikleri için suç duyurusunda bulunduk. Haksızlıklarla, kanunsuzluklarla, vurgunlarla, soygunlarla, karanlıklarla ve bunları yaratanlarla mücadele etmek, bu kanser, bu haraç düzenine son vermek bizim asli görevimiz. Omuzlarımıza yüklenen bu kutsal görevi başaracağız. Eninde sonunda biz kazanacağız. Saygılar sunarım.